Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gümüşhaka Denizi'ne geldim. Ve biz burada bak orada babam var arkadaşlarım. Bakın şemsiye kurdum. Babam da orada keyfine bakıyor. Anne bana çeviriyor bize. <laughs> Bana kamera arkasında annem var. Merhaba der misin?
Merhabalar.
<laughs> Arkadaşlar şimdi bu denizde sizlerle videolar çekeceğim. Maalesef su altı çekimleri yapamayacağız. Çünkü bizim telefon su altında yani bozulur. Bu yüzden üstten çekeceğim. Şimdi arkadaşlarım anneme çekeceğim. Direkt geri atlayacağım. Havuz, e, havuz demişim. Denizin içinde yüzeceğim ve tekrar geri çıkacağım. Bunu yapabileceğim için yani çok emin değilim ama yaparım. Çünkü kaç seferde yapıyorum. üç, iki, bir yapayım mı? Şans dileyin. Arkadaşlar yaptım. Ay dur. Şimdi arkadaşlarım dur. Saçımı düzeltiyorum. Direkt sadece böyle batacağım. Çıkacağım arkadaşlar. Bu arada parmağım böyle. <laughs> Neyse. Arkadaşlar şimdi ne yapayım? Durun arkadaşlar. Bunu yapmak için gerçekten heyecanlıyım. Şimdi <laughs> annem de orada dalıyor. Anne şu makarnayı bana verir misin? Şimdi konumuz arkadaşlar bu turuncu upuzun makarnayla. Bakın böyle upuzun. Şimdi bununla ne yapacağım biliyor musun? Böyle duruyorum arkadaşlar, dur şöyle geçeyim. Hem böyle duracağım arka. Bunu böyle tutacağım. Ondan sonra dalacağım. Yüzeceğim, yüzeceğim, yüzeceğim. Buradan çıkacağım. Merhaba. <laughs> Öyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi bu burada kalsın. Üç, iki, bir. <laughs> Allah! Nerede o? Dur arkadaşlar birazcık daha yakın yapayım. Çünkü boru kendisini gidiyor yani. Annem tutamaz çünkü telefon tutuyor. Dur. Boru gitme. Yaptım mı? Yapmışım. <laughs> Arkadaşlarım annem boru tut. Neyse gitsin sonra biz tutarız onu. Neyse arkadaşlar şimdi sizin için ne yapacağım biliyor musunuz? Denizin içine şöyle bir şey yapacağım. Yapabilir miyim acaba? Direkt böyle zıplayacağım zıplayacağım. Öne atlayacağım kendime. Dur saçımı düzelteyim. Saçım hep önüme geliyor. Öne atlayacağım arkadaşlar. O yüzden sizin benim böyle görmeniz lazım. Arkadaşlarım yapıyorum, hazır mısınız? Dalga yapacağım. Yaptım arkadaşlarım. Ondan sonra sizin için durun. Başka bir deniz atlayışı biliyor musunuz? Tamam, anladım arkadaşlar. Dediniz ki siz. Böyle bir elimle bunu tut, burnumu kapatabiliyorsanız burnumu kapat dediniz. <laughs> Arkadaşlarım ya bunun için çok heyecanlıyım. Yani bunu yapabilir miyim? Bilmiyorum. <laughs> Hadi yapalım. Dur.
Arkadaşlarım bunu da yaptım. Ama yuvada yapabilirsem deyin arkadaşlar. Çünkü bu fikir sizden geldi. Neyse arkadaşlar, kum çıkaracağım. Derinlerden bu kum çıkaracağım. Dur, çıkarabildim mi? Ha, bakın kum çıkarmışım. Şimdi bunu ıslatalım. Ve arkadaşlar ondan sonra kum gene atacağım. Onu göster arkadaşlar, tamam mı? Arkadaşlar bu sefer denizin altında dur. Denizin altında e, e, burnumu açtım arkadaşlar. Şimdi şöyle ıslatıyorum. Anne göster. Huu, ne güzel, anneme de geldi. Dur arkadaşlar. Bir dalayım. Temizlensin. Yüzüm birazcık az önce kirlendi. Neyse arkadaşlar, bay bay diyorum. Sağlıkla kalın diyorum. Arkadaşlarım like atıp abone olup beni yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Son atlayışımla videoya veda ediyorum.